Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Chico'nun yeni kuduz aşısı olduğu günü çekiyorum. Şu anda Chico da şu koltuğun altında arkadaşlar. Şu karşımda bir koltuk. Ne yiyorsun Chico sen? Bir şey yok da ne yiyor? Sabahtan beri aynı şeyi yiyor. Evet arkadaşlar, şimdi kamerayı döndüreceğim. Videomuzu da görebileceksiniz. Chico nereye gidiyorsun? Arkadaşlar koltuğun altında bir yere gidiyor Chico. Döndürüyor. Arkadaşlar, heh. Evet arkadaşlar, köpeğim bu. Adı da Chico ama siz ona Chico Buco diyebilirsiniz. Chico buraya bak. Chico kameraya bak, kamera. Kameraya bak. Chico. Chico kameraya bak. İlk defa mı kamera görüyorsun? Kameraya bak, kameraya. Arkadaşlar yeni kuduz aşısı oldu ya. Nerede olduğunu bilmiyor. Ay bu diyor ya. Arkadaşlar Chico da delirdi ha. Chico kameraya bak, bir tipini görsün. Şşt. Chico. Arkadaşlar köpeğim bu işte. Bıcı bıcı bıcı. Arkadaşlar dedem de burada. Arkadaşlar çay içiyor. Her zamanki gibi. Arkadaşlar saat ta bu zaman çekiyorum arkadaşlar. Normalde şimdi uyumam lazım. Ama çekemiyorum. Bakın arkadaşlar saat tam 10 mu? Yok ya tamam değil de neyse. Evet arkadaşlar Chico. Lan Chico yok. Chico ya ta alta mı? Arkadaşlar Chico burada. Heh geldi. Vay. <laughs> Arkadaşlar Chico çok komik gözüküyor. Evet biliyor. Arkadaşlar yeni kuduz aşısı oldu. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben kendi telefonumdan çekiyorum. Yani annemin telefonunda falan değil. Ne Chico ilk defa... Hayda ayaklandı yine. Arkadaşlar kuduz aşısı oldu ya. Hiç saldırmıyor. Hay Chico ya. Karapopalı. Chico ne yapıyorsun sen orada? Aa ayağına bir şey.